Kıymetli kardeşlerim, Sakarya'da oturuyorum. Sakarya'da dini yayın yapan tek radyo Ehli Sünnet'in Hür Sesi Hür F M doksan iki nokta bir radyosu var. Biz de bu radyoda yayın yönetmeni olarak programlar yapıyoruz. Her sabah saat sekizde tecvid dersi yapıyorum. Her cuma günü cuma namazına bir saat kala Kur'an-ı Kerim okuyorum. Yine her akşam saat yedide tecvid dersi yapıyorum. Ramazan-ı Şerif'te sabah dörtte, öğle ikide de Hatm-ı Şerif okuyorum. Ayrıca Siyer-i Nebi sohbeti yapıyorum. Ashab-ı Kiram sohbetim var. İlmihal sohbetlerimi Sakarya Hür F M doksan iki nokta birden dinleyebilirsiniz. Hadis-i şerifte Mülk suresini okumadan yatma, ölürsen kabirde sana yoldaş olur. Biz de bugün Mülk suresinden uygulama yapacağız. Yani Tebârekellezî biyedihil mülk diye başlayan sure. Bismillahirrahmanirrahim. İlk harf T, üstünü var. Önünde B var. B'nin önünde elif var. Uzatan elif. Başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. T, B, R, K, Kel, L, Z. Lamın üzerinde şedde var. Şedde iki defa okutur. Kel, L, Z, B, Y, D, Hil, mülk. Durursak mülk diye dururuz.
Durmazsak mülkü diye devam edilir. Ve, hü, ve, a, la, kül, li, şey, in, iki esre, şey, in, gadir. Durak var, duruyoruz. El, le, zi, h, le, gal, mev, te, vel cezmi var. Bir öndeki harfi bağlıyoruz harekesiyle. Vel, he, ya, te, li, yeb, lü ve küm. Kur'an-ı Kerim okurken hiçbir zaman acele yapmayalım. Ağır ağır, tane tane okuyalım. Ey, yü, küm, eh, se, nü, a, me, la, ve, hü, vel, a, zi, zül, gafur, el, le, zi, h, la, b, seb, a, se, ma, va, tin iki esre, ti, ba, ka, t durağı var. Burada çekilip durulur. Ma, te, ra, fi, hal, ir, rah, ma, ni, min, te, fa, vüt. Ne kadar kolay. Okudukça içimiz açılıyor, içimize, gönlümüze huzur doluyor. Rabbimizin kelamını okudukça. İşte Mülk Suresini de her akşam inşallah okumaya çalışalım. Rabbim cennette güzeller güzeline komşu eylesin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed.